Çok delikanlı adamdı be.
Adamın ham maddesiydi usta.
Ya.
Aa, ne oldu?
Aşkım? Memati abiyi kaybetmişiz.
Ferit, Memati öleli iki sene oldu.
Öyleymiş yenge. Biz daha yeni duyduk.
Nasıl yeni duydunuz?
Ya şimdi biz Digiturk'te Kurtlar Vadisi'ni kaçırdığımız bölümlerini izliyorduk. Orada gördük. Sonra Memati'yi vurdular.
Digiturk'ten dün kaçırdığın diziyi bugün izleme rahatlığı. En popüler dizilerin son bölümleri H D görüntü kalitesiyle Digiturk'te. Üstelik ayda sadece on dört doksan dokuz lira.